Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kafa topu çekiyoruz arkadaşlar. İlk defa oynadığım bir oyun arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ne? Etkinlikler karakteriyle oynayan içinde avantajlaştırabilirsin. Karakter sahip rakibin keşfedeyim. Hmm. Ben bir tane maça başlayayım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi dört seviye.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top orta sahaya indi ve mücadele. İlk gol çok hızlı geldi.
İlk golü ben attım. Arkadaşlar.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Atak başlatmaya çalışıyor. Buz kale kullanıldı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Evet.
Topu direğin dibi ağları deldi.
Gol.
Ceza sahasına doğru.
Abim galiba arkadaşlar önceden bu oyunu oynuyordu.
Maç iki iki.
Tam bilmiyorum ama.
Sub-Zero misali buzlan. Buzul.
Ya da. Ne?
Allah'ım gol. Maç bol gollü başladı. Topu sürerek ilerliyor.
<laughs>
Gol! Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Üstten gol peşinde. Direğe çarptı.
Gol.
Aman Allah'ım, gol gol gol. Güzel bir kafa vuruşu.
Abi bir şey yapıyorduk ya.
Bunu da kurtardı. Maçı yarıladık.
Adam saksılara çıktı.
Mükemmel bir gol. Kale büyütme kullanıldı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kale direğini akıllıca kullandı. Müthiş karşıladı. Gol, gol, gol.
<laughs> Üç.
Sihirbaz topu kaybetti. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şanssız direkten sekiyor. Rakibi sahasına bekliyor.
Abimin hesabı doluyor.
Çok agresif saldırıyor. Kalesinde gol görebilir. Mağlup oyuncu kazanmak istemiyor gibi duruyor.
Topu ne oldu lan? Topa ne oldu? Arkadaşlar.
Güçler tükendi.
<laughs>
Şimdi yetenekleri gösterme zamanı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Son saniye, son saniyeler ve gol! Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ve kazan.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Reklam verdi.
Oh no! For honor!
Oh no! Lords Mobile. Şimdi oyna.
Evet arkadaşlar. Bakalım abimin karakterleri duruyor mu ya? Hadi. Duruyor abimin hesabı. Evet. Arkadaşlar abimin hesabı duruyor. Gitmemiş. Oy yirmi iki seviyelik. Hesabı gitmiş ama seviyeleri gitmiş.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Ee, hesap gitmemiş ama seviyeleri gitmiş abimin.
Kafa topu ikide zorlu mücadele, ilk gol geldi.
Bu yüzden yani
Oyuncu dondu. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Kafasıyla vurdu.
arkadaşlar burada ben bu oyunu hiç oynamamıştım.
Kaleye baktı ve şut çivi gibi çaktı.
Bir spiker var.
Buzladı. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Havadan vuruş. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Yerden gol peşinde. Kale önünde durmanın cezası, cevabı buz kaleyle verdi. Rakip buzu kırmadan gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Evet.
Golü üstten arıyor. Bu golü şapka çıkar.
Gol lan. Ne oldu?
Havadan vurdu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Üstten gol peşinde. Direkten sektirdi.
Allah'ın karşılığında ben de sana böyle veririm kardeşim.
Allah'ım gol! Bu fark kapanabilir. Ve top ağlarda.
O da, o da bana böyle cevap verdi.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Atayım lan birazcık. Fenerbahçe'de yenilmeyecek değil canım.
Bir gol maça tekrar. O nasıl bir şut? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son işte bu kadar. Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Aa.
Kafa vuruşu geldi.
Ne kanka? Sen ne resmen kanguru gibisin arkadaşım?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi vurdu. Maç ağları deldi. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
İnternet gitti.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol geldi.
Küfür ya.
Gol geldi. Maç bitmek üzere. Topu kafasında sektiriyor. Bu şut golü doksan saniye sona erdi.
Gitti.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Evet arkadaşlar. Dolu. Bakalım ne geldi? Topladım arkadaşlar. Kırıyor. Ve top. Hadi. Evet arkadaşlar. Sonra. Açalım. Şehzade. Bunun şurasını. Değil.
Hemen arkadaşlar ooo. Güçler. Evet arkadaşlar. Bel daha atalım, ondan sonra videoyu bitiririm. Evet. Açılsın. Abi gel. Almış.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç baş.
Al.
Çok hızlı bir gol.
Gol. Bir.
Süper güçle erken aşama.
Gol.
Yok böyle bir gol. Sürekli doksanı görüyor. Top kendi ağlarında.
Kendi kendi alınmaz ya.
Ters yön özel gücü basıldı. Havadan vurdu. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Al.
Bir, bir kafa ve gol.
Aa, yerden attım, gol oldu arkadaşlar.
Yerden sert vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Direkten döndü. Anlaşılan gol! Çok zevkli top yağıyor.
Allah.
Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş. Şansını kafayla denedi. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Gol.
Oradan golü var. Ağları deldi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Kalesini gole kapadı. Maçta son düzlüğe girildi.
Allah.
Rakibi yerden atmaya zorluyor. Direkt. Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Reklam geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.